Geldik yıldız kartına. Çok güzel bir karttır. Zengin bir karttır yani. İçinde birçok şey barındırır. Yine kısaca anlamlarından bahsedeceğim. Şöyle bir ilk önce kartı göstermek istiyorum. Burada iki tane testi tutan kadının Afrodit olduğu söyleniyor. Çok güzel bir yıldız var burada, parıl parıl. Arkasında güzel bir ağaç var. İşte kuş, bu aynı zamanda özgürlüğü de temsil eder. Elindekileri bir kısmını toprağa döküyor, bir kısmını da suyun içerisine döküyor. Artık burada hayatınızda bir iyileşme halinin geldiğini gösteriyor bu kart. Döngülerinizin bu kısmında olduğunu söylüyor size. Yıkılan kuleyle <clears throat> çok pardon. Yıkılan kuleyle çok büyük bir acı yaşanmıştı, kayıplar vardı. Artık bu kart geldiğinde diyor ki kişi, ya evet çok büyük yıkımlar yaşadım ama hepsi benim öğrenmem içindi. Hepsi benim yaşamam gereken deneyimlerdi ve aslında bırakmam gereken şeylerdi. Bırakmam gereken yükleri bıraktım ve ben artık yavaş yavaş farkına varmaya başladım. Sistemin farkına varmaya başladım. Beni yönlendiren güçlerin, etrafımda olan, oluşan olguların farkına varmaya başladım. Ve aslında bunların hepsini kendim için yarattığının farkındayım. Kendimin yarattığının farkındayım. Ve aslında bana hayırlı olan şeylerin de sistem tarafından bana verildiğinin farkındayım. Ve artık bir iyileşme sürecine geçtim der burası. Çok güzel bir karttır. Gerçekten farkındalıklardan bahseder. Burada şöyle bir şeye düşmemek lazım. Evet, artık ben yıldızlar kartı kısmına geldim ve böyle oturayım, durayım. <laughs> Bütün iyilikler, güzellikler de bana aksın gibi değil. Hayır. Artık kişi kahramanın yolculuğuydu, hatırlayın. Kişi dönüştü artık. Bazı durumlarda bakış açısını ne tarafa çevirmesi gerektiğini öğrendi. Durumlarla nasıl, zor durumlarla da iyi durumlarla da nasıl baş etmesi gerektiğini öğrendi. Kendisi öğrenmek istemese bile sistem tarafından zorlandı, sınandı. Seçenekler sunuldu, iyiler sunuldu, kötüler sunuldu. Hangisini seçerse, ne tarafa giderse, nasıl davranırsa, neyle karşılaşacağının, yani bir şekilde bu döngünün kendisini bulacağının artık farkına vardı ve gerçekten iç sesini dinlemeye başladı. Dışarıdan da yardım almaya tabii ki de devam ediyor ama burada biraz daha böyle, nasıl söyleyeyim, yıldızınızın parladığı bir dönemde olduğunuzu söyleyebiliriz. Evet, gerçek bir huzur hali, bir dinginlik hali hayatınıza ya gelecektir, ya bu süreç başlamıştır. Belki farkında değilsinizdir. Bunun farkına varmanız için gelmiştir açılımınızda bu kart size. Başka ne söylenebilir?
Bir ilişki, romantik bir okumada bu kartın gelmesi ilişkide güzel bir tarafa doğru gidildiğini, işte dediğim gibi artık pürüzlerin, sıkıntıların, sorunların yavaş yavaş ortadan kalkmaya başladığını, bazı şeylerin daha açığa çıktığını, daha duru görünüzle bakabilmeyi, yani sezgilerinizle de birazcık böyle hareket edebilmeyi öğrendiğinizi de gösterir. Aynı zamanda karşı tarafın gözünde mesela yıldızlaştığınızın, parladığınızın, işte ışığınızın artık çoğaldığının göstergesi olabilir. Hani beni nasıl görüyor falan diye sorduysanız. İşle alakalı bir açılımda eğer geldiyse yıldız kartı yine aynı şekilde iyileştirici etkisi vardır. Bulunduğunuz, görüştüğünüz, konuştuğunuz, ortaklık ettiğiniz veya giriştiğiniz işlerde bir çalkantılı bir dönemden geçtiyseniz artık diyor ki durgunluğun zamanı, artık neyi nasıl yapman gerektiğini öğrendin, neyle nasıl baş etmen gerektiğini öğrendin, seçimlerini ne yönlere doğru yönlendirmen gerektiğini öğrendin. Ve bundan sonrası artık daha durağan bir şekilde devam edecek. Artık yola çıktığın kişi değilsin. Burada şöyle bir şey var. Bir bilinç değişmesi de vardı. Bunu nasıl tarif edebileceğimi tam olarak şey yapamıyorum, anlatamıyorum. Ya artık burada o yolculukta ilk çıkan kişiyle şu yıldız kartından sonrası aynı kişi değildir. Düşünceler değişmiştir, bakış açıları değişmiştir, inançlar değişmiştir, olgular değişmiştir ve bunların hepsini etrafına da artık yaymaya başlamıştır. Burada sadece içte düşünülen bir şey değil. Hani oturup bir düşünme halinden bahsetmiyorum. Hem doğru düşünebilme kavramı vardır burada, iyileşme anlamında, hem de bunu yaymak vardır. Etrafına da yaymaya başlar artık. Yani insanlar da, etrafındaki insanlar da bu değişimi fark eder. Veya onlara da yardımcı oluyordur, olmaya başlar. Yol göstericilik vardı ya hani, diğer o Aziz kartında da vardı daha önceki videolarımda. Burada biraz daha öyle bir ulvi tarafta baskın bir iyileşme kartıdır. Şans kartıdır. Geldiğinde açılımlarınızda gerçekten sevinebilirsiniz. Artık sular durulmuştur. O denge halindeki, hatırlıyor musunuz? Kupalardan kupalara birbirlerine su atıyordu. O artık denge sağlama işi bitmiştir. Bakın artık suyu şifalandırıyor, toprağını şifalandırıyor, kendini şifalandırıyor. Artık o dengeyi hayatınızdaki her alana uygulayabilecek bilgiye sahipsinizdir ve bunu uygulamaya sokmanız gerekir. Karanlık yönü dediğim gibi bunu tekrar edeceğim. Bu yanılgıya düşmemek gerekiyor çünkü.
Evet, yıldızlar kartı şanslı bir döneme giriyorsunuz ama şanslı dönem oturup bekleyerek size şansın böyle akmasını isteyemezsiniz. Yani eğer bu şekilde bu dönemi geçirirseniz muhtemelen yine yaşadığınız süreçlerin hepsini tekrardan yaşayacaksınızdır. Çünkü çaba, gayret biliyorsunuz sistemin tek istediği şey bu. Yol almak arkadaşlar. Yolda durmayın. Yol alın. Devam edin. Devam edin. Devam edin. Evet, bu videoyu bu şekilde bitirmek istedim. Güzel. Bir sonraki kartta hemen diğer videoya geçiyoruz.